Ve diyorsunuz ki biz hayatın neresindeyiz? Ben de soruyorum ki biz hayatın neresindeyiz?
Çok güzel. Ne güzel anlattınız.
Buyurun.
Şimdi duygular diyoruz ya, aslında 5 temel duygu var. Son yıllarda 2 duygu daha eklendi buna.
Evet, 7'ye çıktı ama daha daha çok var aslında.
7'ye çıktı. Aslında tabii yan duygular da var bununla ilgili olarak. Şimdi insan etten, kemikten, kastan yaratılmış ama aslında duyguları unutuyoruz biz. Çünkü o et, kemik, kas kitlesini ayakta tutan şey o psikoloji ve o duygu.
Evet.
Bizim günümüzde var olan bir takım ya da yaşamamız muhtemel bir takım olumsuz duyguları yok saymamız ve hep bir mutluluk arayışı içinde olmamız, o ulaşılamaz nirvana için ömrümüzü harcamamız gerekiyormuş gibi bir algı yerleşti.
Evet.
Halbuki bizi ayakta tutan, deneyim kazanmamızı sağlayan yaşadığımız tüm duyguların bütünlüğüdür. Hatta olumsuz duyguların bütünlüğüdür.
Hı hı.
Çok güzel bir örnek var burada, yeri gelmişken onu söyleyeyim ben.
Lütfen.
Orson Welles'in hem yazıp hem yönettiği Üçüncü Adam filminde söylediği şahane bir konuşma var, bir bilgi var.
Hı hı.
Diyor ki İtalya'da diyor Borgia'ların zamanında kan, gözyaşı, çeteler, savaşlar, işte bir takım yanlış olaylar oluyordu.
Hı hı.
Fakat diyor İtalyanlar Rönesans'ı yarattı, Leonardo da Vinci'yi yarattı, işte sanatçıları yarattı. İsviçre'de 500 yıllık bir barış vardı. Ortaya çıkan sadece guguklu saat oldu. Şimdi bizi ileriye yönlendiren, yöneten şey o sıkıştırılmışlık hissi, o olumsuz duygular ve o olumsuz duygulardan ya da başımıza gelen olumsuz olaylara yönelik çözüm arayışından çıkıyor. Her şeyin güllük gülistanlık olduğu hayat aslında bize çok da bir şey getirmiyor. Ama biz bu duyguları nasıl yöneteceğiz? Ya da neresindeyiz hayatın? Hangi duyguyla neresinde duruyoruz? Şimdi onu hem kendimiz için hem de içinde bulunduğumuz toplum için doğru anlamlandırırsak sanki biraz daha kolay olacak hayatımız.
Şimdi bu anlattıklarınızdan tabii hemen not aldığım bir şey var ki burada bizim şurada da kafamız karışıyormuş gibi geliyor bana. Öyle ütopik beden algıları, hayat biçimleri, mutluluk şartnameleri yayıldı ki etrafa. Sosyal medyadan, çevreden, işte internet üzerinden. Artık biz var olan mutluluklarımıza ve şükürlerimize de bakamaz olduk, göremez olduk.
Çok güzel. Çok güzel.
Şimdi burada ama bir tarafta da mesela mutluluğuna sahip çıkanlara da tahammülümüz kalmadı. Gözümüze mi sokuyorsun sen işte yaşadığını? İşte gözümüze mi sokuyorsun sen aşkını? Gözümüze mi sokuyorsun sen tatilini? Gözümüze mi sokuyorsun sen şanslarını, şükürlerini gibi algılayan bir tahammülsüzlük de var bu tarafta. Biz senin kadar mutlu değiliz, ne yapalım yani diyen bir tarafta var.
Bir taraf diyor ki ay senin mutluluğunla mutlu oluyorum. Halbuki hani yahu sen de mutlu olabilirsin. Dön bak aslında bir sürü, yani ben kendi adıma konuşayım. Hüznüm kadar mutluluğumu da paylaşmayı seven biri olduğum için. Ben niye mutluluğumu paylaşıyorum? Bende gördüğü şeyi kendi hayatında da görsün ve aa bunun için şükrediyor. Aynısı bende de var. Evet ben de buna şükretmeliyim desin ve devam etsin niyetiyle yapıyorum bunu aslında. Biz bu noktada neden mutluluğa dahi tahammülsüz kaldık? Neden kendi mutluluğumuzu göremeyecek kadar biçareyiz? Nerede ayağımız taşa değdi ve o yara kapanmıyor?
Çok güzel söylediniz. Şöyle, başkalarının mutluluğundan mutsuz olanlar ya da başkalarının mutsuzluğundan mutlu olanlar gibi bir kitle var.
Evet.
Sosyal medya ve işte bu teknolojinin hayatımıza bu kadar hızla yerleşmiş olması bizim amiyane tabirle söyleyeceğim, röntgenci ve teşhirci yönümüzü ön plana çıkardı ve hep bir kıyas noktası var, bir başkası.
Hı hı.
Siz ne kadar olumlu şartlara sahip olursanız olun, sizden daha iyi şartlarda olan birilerini gördüğünüzde neden ben değil de o dedirtmeye başladı. Halbuki dönüp biraz kendimize yönelsek, sakinleşsek, söylediğiniz gibi var olan kendi elimizdeki imkanların içerisinde ne kadar şükretmemiz, ne kadar mutlu olmamız gerektiğine odaklansak belki bakış açımız biraz daha farklılaşacak.
Ama biz... Hı.
Çünkü o üst sınırın limiti yok.
Burada bir küçücük parantez girmek istiyorum Serap Hocam. Şöyle bir şey söylemek de gerekiyor ama bizim toplum olarak ezberimizde bu var. Yani biz mahallede dedikodu seven, mahalle kültüründe zaten komşusunun evindeki hikaye ve haberle beslenen ve maalesef ben şükür hiç öyle olmadım ama el alem ne der diye çocuk büyütülen, işte gözetlenen evlerin programlarının yapıldığı, dünyada da bu böyle.
Hı hı. Çok doğru.
İşte magazinin her zaman daha fazla reyting aldığı, başkalarının yaptıkları değil yaşadıklarının daha önemsendiği ve dizilerde bile kötü hallere hani ah beterin beteri var deyip gene de şükretmek yerine hani benden de beteri var. Hani ben beterim <laughs> ama benden beteri var diyen bir yerden bakarak büyüyoruz.
Bundan, evet bakıyorum. Buna var tabii.
Burada da bir sıkıntı var.
Buna sosyal karşılaştırma diyoruz. Aslında bu doğal hepimiz için. Ama ne tarafından bakıyoruz biz?
Evet.
Yani ben, evet benden daha kötüleri var ama ben şimdi o durumda olmadığıma göre elimdeki imkanlar benim için daha anlamlı.
Hı hı.
Ama eğer siz bir üste çıkıp da diyorsanız ki eğer ama onda bu da var, bu bende yok. O zaman olumsuz bir kıyasa girmiş oluyorsunuz.
Tamam. Tabii.
İşte bu üst sınırın sınırı yok gerçekten. Nereye kadar gidebilir? Yani siz bugün ayağımı yerden kessin, dört tekerlek olsun, modeli markası önemli değil deyip bir araba sahibi olduğunuzda bir süre sonra insan ihtiyaçları ve istekleri, ihtiyaçlarından daha çok istekleri hiç bitmediği için Bu sefer lüks bir arabam olsun. Arabanız oluyor, niye benim uçağım yok? Uçağınız oluyor, niye benim jetim yok? Jetiniz oluyor, ben de uzaya çıkayım. Bunun sınırı yok. Dolayısıyla var olanlar içerisinde elimizdekilerle hayatımı ve başka hayatları kolaylaştırabiliyor muyum? Mesela biz bence en önemli şey, bütün bu söylediklerimiz ve konuştuklarımız geliyor, dayanıyor. Hem tahammül hem empati. İnsanlar aramızdaki o duygudaşlığı kaybettik mesela biz.
Evet.
Çok önemli bir şey. Empati dediğimiz şey ne? Herkesin ağzında bu ama bunu gerçek anlamda kullanıp gerçek anlamda yaşıyor muyuz? Mesela empati ile sempati birbirine çok karıştırılır. Empati dediğimiz duygudaşlık. Diğer insanın gözünden, penceresinden bakabilmek, kendini onun yerine koyabilmek ve onu o davranışa iten motivasyonu anlayabilmek.
Tamam.
Sempati de, mesela empatide yargı yoktur. Onu o haliyle kabul edersiniz. Ama sempatide mutlak haklı görürsünüz.
Hı.
O kadar birebir o insanla kendinizi özdeşleştirirsiniz ki o kişi yaptığı davranışı ya da içindeki motivasyonu, sonuçları yanlış olsa dahi evet haklı. Çünkü şundan dolayı yaptı gibi onu yüceltecek bir motivasyonla, onu yüceltecek bir yargılamayla bakarsınız. Sempati böyledir. Birebir o insanın %100 haklı olduğuna inanarak davranırsınız. Onun için empati, evet yanlış bir şeyler olabilir ya da sonuçları yanlış şeylere mal olmuş olabilir ama onu o noktaya iten nedenleri anlamak çok önemli.
Hı.
Biz şimdi çok daha başka bir yerlere mesela gitmemiz lazım. Hani bu insanlar arasındaki ayrışma ile ilgili çok ilginç bir araştırma var Ceyda'nın.
Hı hı.
Bugün bence akran zorbalığı ya da işte empati eksikliği, insanların birbirine tahammülsüzlüğü kaynağına inmek istiyorsak buralara bakmamız lazım. Bebek Bilişim Akademisi olarak bilinen Yale Üniversitesi'nde bir araştırma yapılıyor yıllar önce.
Hı hı.
Ve çok küçük bebeklerden işte 1,5, 2, 3 yaşına kadar gelen çocuklara kadar bir kesime alıyorlar. Ve bu küçük bebekler 1 aylık, 2 aylık, yani daha motor gelişimleri bile oturmamış bebekler.
Evet.
Ve bu bebeklerde bir adalet duygusu, bir ahlak duygusu olup olmadığına, bir vicdan duygusu olup olmadığına bakılıyor. Çok ilginç sonuçlar çıkıyor.
Kesin var bence.
Yani adalet duygusu ve yargılama doğuştan getirdiğimiz özellikler olarak ortaya çıkıyor.
Değil mi?
Ve bunun 4-5 ilginç sonucu var. Birincisi, çok küçük farklara rağmen benim gibi düşünmeyen, benim gibi davranmayan insanları yargılama eğilimindeyim. Benim gibi düşünmeyen insanları cezalandıranlara sempati duyuyorum.
Oo, bebekken.
Bebekken, çok küçük bebekken sonuçları kötü olsa dahi benden farklı olan diğer insanları cezalandırdığı için diğer insanları onaylıyorum.
Ve çok bakın bu üstelik de henüz bir deneyimi, bir yaşanmışlığı olmamasına rağmen küçücük bebeklerin zihninde de bu var.
Yok.
Buna da bilim insanları evrensel ahlak özü diyor. Yani hem haksızlığa karşı duruşum var, hem hak arayışı duruşum var. Fakat kritik şey şu, benim uğradığım haksızlığı cezalandıran kişileri ya da bir başkasının uğradığı haksızlıkla cezalandıran kişileri de sempatik bulabiliyorum. Peki yanlış bir şey yapana aynı yanlışlıkla cevap verdiğimizde kötüden farkımız ne? Sormamız gereken soru bu.
Tabii.
Kötü olan da o zaman bizim medeni olmamızın, uygarlaşmamızın, yasaların, kanunların hükmü nerede kalıyor o zaman? Herkes kendi adaletini aradığında. Demek ki aslında hepimizin çok önemli ihtiyaçlarından birisi gelişmiş bir adalet duygusu.